Herkese merhaba, sizlerle e, mini world oynuyoruz. Orada video like ve abone ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Konuşamadım, evet, neyse. E, mini world oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hmm, noob versus e, Pro versus. God oynuyoruz. Bakalım. Oh yeah. Biz God'uz bakalım. Oh. Bu ne abi? Bir dakika, bir denemek istiyorum. Oo, uçuruyor, güzel güzel. Nice nice nice. Çok nice. Orada da o da oldu. Oy, güzel güzel. Bu ne? O, ana! Bir dakika, bu ne? Bu ne abi? Ha, bu bizi büyütüyor. Ama kocaman yaptı be. Oğlum bu ne? Benim ölmem lazım bir dakika ya. Ben bunda duramam ya. Bu bin oldu ama şurada ben bir öleyim. Ana, ölmüyorum. Lan. Oğlum bu ne? Ne lan? Böyle bayağı bir yüksekten atlayalım da canımız da on bin yani. Neyse, bir daha açalım. Abi o kadar yüksekteyiz ki. Kılıcın sesini duyamıyoruz yani. Tamam abi, ona basmayın gençler. Ona basınca çok büyük oluyorsunuz. Ona basmayın. Tamam yani. Bu lollipop'a asla basmayın. Çok kötü. Ee, yayımız var. Bundan var. Bundan var. Bu ne? Ateşli silah mı ne var? Ha, bu da, bunlar da aynı. Bunları denemek istiyorum. Ee, direkt aç. Oo. Oo. Bunların hepsi güzel. Aa, ben aynısından almışım yani. Bunların hepsi güzel abi. Tamam, zırh. Şöyle zırh al. Hop hop. Ee, pelerin. Bu ne abi? Çekiç var lan. Torun çekici var. Ya bunu biliyorum abi. Bunu hiç kullanmayın. Bu kesin her yeri yok edecek. Klasik yani. Belli abi. Her yeri yok edecek. İşte kılıç var. Kılıç ben almaysam mı ya? Aa, şu her türlü şarttır abi. O her türlü şarttır, şarttır gençler. Ee, nasıl söyleyeyim, neyse. Hadi alayım. Ya abi kazmaya gerek yok. Bu her yeri yok edecek. Oo, sen hayırdır oğlum? Biz de böyle yazarız.
Şöyle. Al hadi bakalım. Biz, biz de böyle yazarız yani kardeş. Hayırdır yani. Biz de böyle yazarız. Oo. Neyse. Burada odunlar var. Yani bunlardan almaya gerek yok. Bu ne abi? Burada garip bir zırhımız var. Deneyelim. Bu ne abi? Level'ımız da var. Çok varmış o neyse. Ya bunlara denemeye gerek yok. Aa, Tor, Tor'un ay ismini unuttum. Bir dakika, Thanos'un eldiveni var. Ne yapıyor bilmiyorum. Yani yani ölmeyeceğiz herhalde. Evet, ölmüyoruz gençler. Bizim on bin canımız var çünkü. Her türlü ölmeyiz yani. Level'ımız da bin. Oh yes. Geber bakayım. Siz de geberin. Fakir mi oldu? Eee fakir. O fakir fakir. Aşağıda gidiyormuş orada. Allah. Bu ne ya? Atlan şunları. Aa, Frost'u da var. Severim. Aa, makine de açık değil. Neyse. Ben mini fosilleri harcamak istemiyorum abi. İleride mini altın alacağız o yüzden. Niye söyledim ki neyse. Mal gibi söylemiş olabilirim gençler. Ne, ne, dur, fakirler nerede? Ha, şurada. Ha yok, orası bizim yermiş. Şurası fakirler aynen. Fakirler. Merhaba fakir. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba Levent. İhi, o sapan. Oh yeah. Oy. Ne o? Bir dakika, bu eldiveni denemek istiyorum ama. Ne abi neyse. Evet, bu garip bir şey de var burada. Oo. <laughs> Ne oldu? <laughs> Tavus eldivenini de yavaşlattım. Oh yeah. Kazmayı denemek istiyorum. Şimdi bu kömürleri mahvediyor değil mi? Evet, belli. <laughs> Ben yaptım oğlum. Bunu da yavaşlattım. Bunu da yavaşlattım. Hadi git bakayım şimdi. Bununla vurunca ne oluyor? Ha, bir şey olmuyormuş.
Al. <laughs> Kurt da çağırıyor. Ah, tavuk oldu. Tavuk tavuk. Ya bu, bu bildirimler niye geliyor ya? Gene tavuk oldu. İnek oldu. Koyun, a tavuk. He. Gene tavuk. Bu da tavuk. Şöyle yapsak gençler düşecek değil mi bunlar hepsi? Kesin düşecek hepsi. Lan. <laughs> Şöyle yapalım. Kaç canımız var mı? Aa, on bin canımız var, evet. Benim on bin canım var gençler, ben ölmem ya. Hayatta ölmem ya, buradan da ölmem kesin. Dur sapanla vurayım sizi. Bana sapan da işlemez de. Evet, onlara çok iyi işliyor da. Ya siz de bana işlemezsiniz ya, boşa gelmeyin. Bak bu da hala köpek evcilleştiriyor ya. Daha oğlum siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum, bende bir sürü silah var. Hayırdır? Siz kimin, kime bulaşıyorsunuz ha köpekler? Biz de öyle. Tamam. Şerefsiz ya, neyse. Çıktı değil mi? Evet, şu an hala öldü. Ama çıkacak kesin. Yok doğmuş lan. Bu da buysa e diğeri nerede? Çalışkan Levent nerede lan? Çalışkan Levent. Oğlum Çalışkan Levent yok lan. Hala ölü galiba, bilmiyorum. Neyse. He, inşallah buradaymış. Bam bam bam. Çok acıktık yalnız. Neyse. Merhaba. <laughs> Ya. Bu çoğu torun çekici. Evet. Bu iş yapmış. Bu da kırıyor. Chestlerde bok var, evet. Hiçbir şey yok. Ha, varmış. <laughs> Yani torun çekici de böyle gençler. Allah ekber. Bu ne? Bu ne? Ha, bu ne? Al şunları. Ha, bu ne ya? Lan. Oğlum sen hayırdır lan? <laughs> Ya bana gitti eşyaları geri verdi ya.
Bak şunları ya. Ya oğlum bu ne ya? Bir sürü tahta var. Ana, adam hiç üşenmemiş herhalde koymaya. Oh, sonunda ya kurtulduk şundan. Bayağı bir açım yalnız da neyse. Ya bizim base'de hiç yemek falan yok mu ya? Bir dakika base'e gidelim. Vallahi hiç yemek falan yok herhalde şu an. Hmm. Ha, tavuk varmış gerizek. Ya ben gerizekalıyım herhalde, tavuk görmedim ya. Abi en baş en baştadan var ya, aa burada tavuk var diyorsunuz. Abi ben almıyorum işte. Salaklığım ya. Bir saattir tavuk burada duruyormuş ya, neyse. Oh.